Türklere saldırtacak bir iç kavga çıkaracak orada ve raporlara etki edecek. İşte beşinci kol faaliyeti dediğim bu. Ve bakıyorum yani bir tören yap, bir ateşli konuşma yaptı bu papaz. Bu konuşmanın sonucunda neredeyse insanlar birbirine girecek vaziyete geldi. Ama bir şey fark ettim. Kendi insanları da Yunanlar ve Ermeniler de biraz çekingen davrandı. Çünkü diyor çok iyi inceledim. O öldürülen kadınlar Yunanlı, Rum, Ermeni değildi. Onlar Türk kadınıydı. Çünkü o dönemde şöyle bir yazı yazmış. Ben o yazıyı aynen size aktarmak istiyorum. Arnold Toynbee'nin eserinden çevirdim bunu. Yerel Türk siviller silahsız ve dehşet içindeler ve ayrıca Yalova cepheye yakın olmasına rağmen Yunanlardan hiçbiri bana Türk çetelerinin Yunan hatlarının gerisinde faaliyet gösterdiğini söylemedi diyor. Olsaydı bana söylerlerdi. Bizim gördüğümüz tek çete Yunanlılardı. Çünkü Rum ve Ermeni köylerinin tamamı sağlam. Buna örnek olarak bunu gösteriyor. Dört tane Ermeni köyü var Yalova'da o dönemde. Gacık, Laledere, Çarşak, Sugören. Sugören de Orhan Gazi'ye bağlı. Ya, sekiz tane de Rum köyü var. Etti on iki. on altı tane de Türkmen köyü var. Sonradan bunu Armutlu'yu, Fıstıklı'yı ilave ederseniz bunların hiçbirinde, hiçbirinde yanma yok, yıkılma yok. Ama Türk köyleri kaç tane? Türk köyleri on yedi tane. Kaç tanesi yakılmış? Vallahi Arnold Toynbee diyor ki on beş buçuğu yakılmıştı diyor. O buçuğu ben anlayamadım. O buçuğu niye söylemiş onu da öğreneceğim. O buçuğu niye kullanmış orada? Özellikle baktım metne on beş buçuk diyor. Demek köyün biri yarım yanmış, yarım şey olmuş. Ve bu raporu yazdığı tarih yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir. O gün Yalova'dan bir vapur kalkıyor. Bu belki de Yalova işgalinin en acıklı konusu. O gün bir vapur kalkıyor. Gülnihal vapuru. Bu Gülnihal vapurunu kaldırmak için Kızılay, Kızılhaç, e, efendime söyleyeyim Uluslararası Araştırma Kurulu olağanüstü gayret sarf ediyorlar. Bakın burada da bir beşinci kol faaliyeti anlatmak istiyorum size. Bir algı operasyonu. Şimdi Kızılhaç temsilcisi mister G, temsilci de değil, başkan yardımcısı. Yalova'ya gelmiş Kızılhaç. Yunan komutanına gidiyor. onuncu Tümen'e bağlı üç tane bölük var Yalova'da. onuncu Tümen'in merkezi Gemlik. Tümen komutanı da General Leonardo Polos. Tam bir vahşi. Vahşi, insanlıktan nasibini almamış bir komutan. Türk düşmanı, Müslüman düşmanı. Böyle bir insan.
Ona bağlı üç bölüğün komutanı, Yalova'daki işgalde görevli üç bölüğün komutanı da Grigori Papa, Dimitri Papa Gregorio, yüzbaşı. O ondan daha vahşi. Tam bir Türk ve Müslüman düşmanı. Şimdi diyor ki Gehri, Sayın Komutan diyor, biz yaşlıları, kadınları, çocukları buradan tahliye edip İstanbul'a götürmek istiyoruz diyor. Diyor ki müsaade etmem. Diyor ki ya nasıl müsaade etmezsin? Ben birinci Cihan Harbi'nde Avrupa'da en ateşli cephelerin içinden insanları tahliye ettim. Bana kimse engel olmadı. Sen niye bunu yapıyorsun? Böyle yapmakla Yunan ordusunun şerefini mi yükselteceksin diyor. Bakın ağır da bir laf söylüyor. Yunan ordusunun şerefi mi yükselecek böyle yaptığın zaman? Diyor ki ya ne acıklı bir durum. O Avrupa'da anlattığım olayda Hristiyanlar vardı, din kardeşleri. Buradakiler Türkler ve Müslüman diyor. Biz onun için böyle yapıyoruz. Söylediği kişi de bir Hristiyan temsilci, Kızılhaç'ın temsilcisi. Adamın vicdanını yaralıyor. Diyor ki Avrupa'ya döndüğüm zaman, Avrupa'ya döndüğüm zaman bütün ulusları, milletlerin meclislerine, başbakanlarına, krallarına sizin bu yaptığınız vahşeti rapor olarak sunacağım. Yunanların şereflerini anlatacağım. Şerefli hareket. Bakın görüyor musunuz bakış açısını? Ve o gemiye, o gemiye bindirme işlemlerini Kızılay temsilcisi anlatıyor. Eğer e, Osmanlıca metni biraz ağır tabii. Tam Türkçe'ye sadeleştirip okusanız ağlamayan bir insan olmaz. Ağlamayan bir insan olmaz. Yani bir kadın çocuğundan ayrılıyor. Bir kadın kocasından ayrılıyor. Bir kadın babasından ayrılıyor. Kızılay temsilcisi diyor ki feryatlar o kadar yükseldi ki diyor, o kadar yükseldi ki. Yaklaşık yedi yüz kişiyi ayırdılar orada. Tek tek. Bir de Arnold Toynbee'nin altını çizerek söylediği kır bekçileri diyor. Kır bekçileri, vahşiler, Ermeni ve Rumlar. O adını kır bekçileri koymuş. Yunan komutan onları her tarafa bekçi olarak yaymış. O bekçiler engel oluyor. Bunu gemiden indirin, bunu koymayın. Bunda silah vardı, bu bize saldırdı ve insanları ayırdılar diyor. Ve o kadınlar nasıl ağlıyor? Çocuğunu bırakıp İstanbul'a doğru hareket edecek. Kolay mı? Kocasını bırakmış gidiyor. Kolay mı? Ben diyor en çok üzüldüğüm nokta neydi biliyor musunuz diyor. Ben gemiye bindirirken bir kız çocuğu gördüm diyor orada. Onu biz gemiye alamamışız. İstanbul'a vardığımızda annesini gemide görünce kıza baktım, aradım bulamadım ve oturdum ağladım diyor. Kız orada kaldı. Ne oldu ona? Onların hepsi kurşuna dizildi, Yalova'nın merkezinde toplu mezarlara gömüldü. Bir vahşet var ya, Türk halkına uygulanan bir soykırım var burada.
Biz bunları anlatamıyoruz. Bizi soykırımla suçlayan milletlere bize yapılan soykırımları anlatmak zorundayız. Efendim, bu meseleleri gündeme getirmenin ne manası var diyorlar. Ya çok manası var. Biz gündeme getirmiyoruz da Avrupalılar bizi Ermeni soykırımıyla suçluyorlar, gündeme getiriyorlar. Onlar bunu niye yapıyorlar? Bir amaçları var. E biz niye yapmıyoruz? Bakın dikkat edin. Bu konuda sadece savaşmak önemli değil. Algı operasyonu, beşinci kol faaliyetleri, kendini iyi anlatabilme, haklılığını ispat etme. Bunlar çok önemli şeyler. E ben şimdi şöyle söylüyorum. Bakın şurada bir örnek daha vereceğim size. Ondan sonra e, şu belgelere geçip bitireceğim. Hocam zamanım var değil mi benim?
Biraz toparlarsak iyi olur.
Tamam, toparlıyorum sayın hocam. Şimdi Yalova'nın işgalden kurtuluşu on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir. Evet, doğru. Ama bu işgalciler Yalova'dan on dokuz Temmuz'da çıktıklarında bu bölgeyi terk etmiyorlar ki. Orhan Gazi'ye gidiyorlar. Yalova'daki unsurlar, Yunan unsurları. Orhan Gazi'ye gidiyorlar. Gemliğe çekiliyorlar. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz yirmi iki Büyük Taarruz'a kadar ya. Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar oradalar. Bakın, dikkatinizi çekmek istediğim başka bir şey var. E şimdi bu insanlar ne yapsın? Bu insanlar canlarını kurtarabilen başka bölgelere kaçıyor. Zaten yarısı şehit ediliyor. Şimdi eskiler anlatır, o dönemde bir hicret olduğunu anlatır. Yani dışa doğru bir hicret var. Neden bunu yapıyorlar? Ya şimdi İkinci Yunan Savaşı'nda Yunan ordusu yenilince bakın çok önemli, Nisan dört. bir Nisan dört Nisan arası. Yunan birlikleri İkinci Yunan Savaşı'nda mağlubiyete uğruyor. Ne oluyor? Nisan ayı Yalova için soykırım oluyor. Hemen başlıyorlar civarlarda saldırma Türklere. Orada yenildikleri için intikam almaya çalışıyorlar. Hemen peşinde Eskişehir Kütahya Savaşları oluyor. Ne oluyor Eskişehir Kütahya Savaşı? Bakın çok alakalıdır. Olaya çok böyle büyük pencereden bakın. Türk ordusu geri çekiliyor. Türk ordusu geri çekiliyor Eskişehir Kütahya Savaşlarında. Bir zaman kazanma dilimine giriyor. O arada ne yapıyor Yunanlar? İşte o arada Yunanlar Türkleri bu bölgeden hicret ettirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Onlar diyecekler ki bu topraklar bizim, buradaki nüfus da bizim için yoğunluktadır. Bizim toprağın bunun peşindedir.
Şimdi e, istatistik ortaya çıkaracaklar. İstatistikleri çıkaracaklar ortaya. Avrupa ülkelerine sunacaklar. Bakın burada bizim bu kadar Yalova bölge çevresinde bu kadar nüfusumuz var diyecek. İngiltere'de oturan, Almanya'da oturan bir hükümet yetkilisi Yalova'da ne olduğunu bilmez ki, istatistiklere bakar. Ha, der ki burada Rumlar ve Ermeniler çoğunluktaymış, bak haklılar. Bunlar bunun peşinde, Türkleri göç ettirmeye zorluyorlar. Şimdi Arnold Toynbee diyor ki çok üzüldüğüm bir olay daha var. Onu da size aktarmadan hocam toparlıyorum. Hiç merak etmeyin. Akköy'e gittik diyor, Akköy'e. Akköy'e gittik. Ya insanlar korkudan konuşamıyor. Soruyorum diyor, bir vatandaşa soruyorum. Ya kalmak mı istiyorsunuz, gitmek mi istiyorsunuz? Yunanlılar, Ermeni ve Rumlar ne diyor biliyor musunuz? Bilgi verirseniz, anlatırsanız sizi öldürürüz. Sahilde toplanan insanlara, gitmek için toplanan insanlara ne diyor biliyor musunuz? Bunlar diyor sizi açıkta biraz açığa götürecekler, İstanbul'a götürmeyecekler. Gemiyle batıracaklar sizi. Algı yapmaya çalışıyor. Bu kadar korkulu bir ortamda iki tane delikanlı, on üç on dört yaşlarında, iki delikanlı. Toynbee anlatıyor, Hristiyanım diyor. İngiliz ama objektif olarak yazdı. O çocuklardan iki tanesi diyor ki, burada bize çok büyük kötülükler yaptı, yaptılar. Burada kimse kalmak istemiyor. Ne olur bizi götürün. Beraber götürün. Alın bizi buradan götürün. O diyor Ermeni ve Rum çeteciler, o kır bekçileri, Arnold Toynbee'nin altını çizdiği kır bekçileri, hainler, acımasızlar, vahşiler, soykırımcılar, çocukları böyle gözlem altına alıyorlar. Biz bunu anladık diyor. Çocukları götürdük iskelenin yanına. Yahu diyor o kadar üzüldüm ki. Çocuklardan biri kenarda geminin bindirmek için sahil kenarında dururken birini kaptırdık diyor. Aldılar götürdüler çocuğu diyor. Birini kurtardık, biri gitti diyor. Ben buna çok üzüldüm diyor. Anlatıyor bunu günlükte. Bunları okumadan Yalova'nın işgalini, Yalova'nın işgalden kurtuluşunu anlayamayız. Şimdi peki işgalle ilgili e, çok hocam da anlattı. O detaylara girmeyeyim. Bana bir başlık açılmış. E, silah sevkiyatı.
Anadolu
Evet bakın önümde Yalova Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin yazışmaları var. Onlar da orijinal belge. Hocam bana kızıyor. Diyor ki belgeleri bak şimdi yıpratıyorsun diyor. Evet ama ben Yalova'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılına e, ithafen bunu e, yüz yılda bir çıkaralım hocam.
yüzyılda bir
E, burada belgelerle ilgili e, bir notum vardı aslında. O not, evet şurada. Bakın birinci belge. on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. E, Yalova boş durmamış yani. Neden boş durmamış?
Yunan birlikleri on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de buradan çıkınca, buradan ayrılınca Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim o civarda Yalova'da bir hareketlilik başlıyor. Bu hareketliliğin en önemli adımlarından biri Yalova Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin kurulmasıdır. Bakın bir belge. Yalova Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti yazışmaları. Orijinal belge. Mürekkepli kalemle yazılmış. Altında Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin dört asil üyesinin imzası var. İmza sahiplerini söyleyeyim. Paşaköylü Yakup, Paşaköylü Hüseyin, o zaman Safran, Üvespınar yok. Paşaköy olarak geçiyor. Kasaba Muhtarı Refik ve Akköylü İbrahim. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin bu yazışmasında imzası olan kişiler bunlar. Peki ne diyor bu şeyde? Diyor ki iki yüz elli lira karşılığında İstanbul'dan topları aldık. elli lira kayıya verdik. Bir kayık tutmuşlar. Topları Yalova'ya getirdik. Yalova iskelesinden çıkardık. Nereye taşıyorlar? Büyük taarruz hattına. Aslında arada çok söylenecek şeyler var. Hocam ne kadar çabuk geçti oraya ama vakit kısıtlı. Karamürsel hattı yarılıyor. Karamürsel özellikle milli kuvvetler tarafından işgalden kurtululuyor ki orası yarıldığı zaman onuncu Tümen birlikleri burada perişan oluyorlar. Neden? Tehlikeye giriyorlar. O hat yarılıyor. O hattın yarılmasının sebebi büyük taarruz hattına silah sevkiyatı, lojistik destek sağlamak. Ve o des-, lojistik desteğin en önemli ayaklarından biri Yalova'dır. E şimdi bakın burada ama bir şey daha söylüyorum. İngilizler bu silahları Birinci Dünya Savaşı'nda e, Osmanlı ordusu terhis ediliyor. Silahlar toplanıyor. O silahları bize patlama yapmıyor. Tekrar ikinci bir yazı yazıyorlar. Yine Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin yazışması. Hocam bak bu belge ortadan yırtılmış, ben tamir ettim.
Bant yapıştırmamak lazım. Bant
Diyor ki bu kamaları almak için de paraya ihtiyacımız var. Kime yazıyorlar? İzmit Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Başkanlığı'na. Bu belgenin tarihine on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi iki. on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi iki. Yani silah sevkiyatı devam ediyor. Hazırlıklar devam ediyor. Neden? Büyük taarruzda, büyük taarruzda düşman püskürtülecek. Öyle hemen saldırdık, düşmanı yok ettik, büyük kahramanlıklar gösterdik. Arkadaşlar öyle değil. Bunun bir ön hazırlığı var. Bunun bir planlaması var. Bunun bir sabrı var. Öyle hemen eline silah alıp koşup da tak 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 düşmanı vurdum değil. Günlerce buralardan İstanbul hattından büyük taarruz hattına silahlar taşınıyor. Hazırlıklar yapılıyor.
Üçüncü belge, tarihini söyleyeyim. Ama bu belge de çok güzel. Bu belgede Yalova'nın, yani dedim ya İstiklal Madalyası olacak belgelerden. Bu belge de çok güzel. on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. İzmit Müdafaa Hukuk Cemiyeti Merkezi Reisi Mümtaz yazan, Yalova Müdafaa Hukuk Başkanlığı'na hitaben yazılmış. Diyor ki, maşükran bir mukabele. Arzı tebrikat eyleriz. Bakın, İzmit Müdafaa Hukuk Cemiyeti Başkanlığı, Yalova Müdafaa Hukuk Cemiyeti Başkanlığı'nı tebrik ediyor. Teşekkür yazısı yazıyor. Neden? Çünkü milli kuvvetlere buradan silah taşıyor. Büyük bir sevkiyat var. Yalova kurtuluşa silah sevkiyatı ve lojistik destek açısından büyük katkılar sunuyor. Burada fedakarlıklar var. Hakikaten büyük fedakarlıklar var. O dönemde e, düşman Yalova'dan gitti de düşman Yunanistan'a gitmedi. Orhan Gazi'de duruyor. İznik hattı da yarılmış milli kuvvetler tarafından. Orası sağlam. İznik yarılmış, Karamürsel yarılmış. Sonra İzmit'ten çekilmek zorunda kalıyorlar. Yalova'ya yakın tarihlerde ama Karamürsel şeyde, Orhan Gazi'de ve Gemlik'te Yunan kuvvetleri, onuncu Tümen kuvvetleri büyük taarruza kadar, yani Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar oradalar. Ve bu tehlikeye karşı Yalova'daki insanların silah sevkiyatına, büyük taarruz hattına destek sağlamaları hakikaten alkışlanacak, gönül, yürek isteyen önemli bir görev. O açıdan Yalova insanlarını tebrik etmek buradan vazifemiz. Allah onlardan razı olsun. Memleketin kurtulma, kurtarılmasına büyük katkılar sağlamış insanlar. Evet, ben hocam vaktim doldu değil mi? Bir dakika ama bağlamam lazım. Şimdi bütün bunların üzerine, bütün bunların üzerine Atatürk Mudanya Barış Harekatı'ndan sonra, vatan kurtulduktan sonra hizmet sunan Anadolu'daki bütün vilayetlere, müdafaa hukuk cemiyetlerine bu telgraftan birer tane gönderiyor. Bizimki sağlam elimizde hocam, korkmayın vallahi bir şey olmayacak. Sağlam elimizde bizimki. Madalyamız bizim. Atatürk bunu altını imzalayıp göndermiş. Bakın ıslak imza. Ve biz bugün bunu saklıyoruz. Sayın Levent Acar verdi bana bunu. Kendisine teşekkür ediyorum. Dedesi Yakup Acar hem Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin üyelerinden hem de Yalova'da belediye başkanlığı yapmış önemli isimlerden biri. Onun özel eşyaları arasından çıkmış, bana dedi ki hocam sen bunu kamuoyuna da duyurursun.
İnsanlara da anlatırsın ve memlekete bir faydası olur, bende kalmasın dedi. Bu orijinal belgeleri bana verdi. Buradan da hepinizin huzurunda ona teşekkür ediyorum. Benim Yalova ile ilgili günlerce anlatsam bitmez. İnanın aklımdan geçen, kalbimden geçen birçok şey vardı, söyleyemedim. Zaman yok. Ama bir şeyler söylediğime inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ölmüşlerimize rahmet diliyorum, şehitlerimize rahmet diliyorum. Sağlık ve esenlikle kalınız.
Muhsin Sevencan Bey'e bu canlı sunumundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Burada bize bir sunum yapmadı aslında. Adeta bir film izletti. Sanki o tarihe gittik. Olaylar gözümüzün önünde canlandı. O kadar canlı anlattı ki sağ olsun. Ben de kendisinden bir söz almak istiyorum. Nasıl ki mektup sahipleri veya belge sahipleri kendisine kamuoyuna duyurursun diye tevdi ettiyse, o da yeni kurulan tarih bölümümüze bu belgeleri tevdi ederse akademik camiaya kazandırmış oluruz. Süleymaniye, İstanbul Süleymaniye'de kitap